Buyurun Ayla Hanım.
Hocam yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için bütün Koracan arkadaşlar olarak size küçük bir hediye takdim edeceğim. Buyurunuz.
Bravo!
En kıymetli hediyeler en küçük ambalajla verilirmiş. Bunu biliyorsunuz. Tahmin ettiniz herhalde değil mi içinde ne olduğunu?
Tahmin etmek ne kelime, öyle yaptık zaten.
En sevdiğimiz yük de hafif. <laughs>
Hocam
Aç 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 deyin açayım.
Üzerinde de Ahmet yazıyor. Küçük bir şey hocam.
Ah Tanrım, Kuyumcu Ahmet'tenmiş.
Evet hocam.
Vallahi Kuyumcu Ahmet yazıyor üstünde.
Doğru vallahi, iyi bir şey.
Evet hocam.
Açıyorum.
Hocam küçük bir şey, öyle görünür. İstanbul kazanacak.
Gelinin ablasından. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın hocam.
Biriniz bin olsun, size bin misli olarak geri dönsün. Ee, sağ olun. Ee, ne diyeceğimi bilemedim şu an. Tekrar yerine koyuyorum.
Güzel günlerde kullanın hocam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ay, canım benim ya. Vallahi bak teşekkür ederim. Takılıyorum sağ ol.